Merhaba değerli seyirciler, değerli konuklar. GAP Gündemi'nin hazırlamış olduğu Bir Türkü Bir Sohbet programına hoş geldiniz. Şimdi sizlere çok değerli konuklarımızı ve kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Şanlıurfa Musiki Cemiyeti kurucu başkanı Musa Kaldı. Hemen yan tarafımda değerli hocam Sayın Yunus, Yunus Gümüşkolan. Diğer yanımda değerli ağabeyim Mustafa Erbülbül. Solist kardeşim Fatih Kaya.
Sevgilim bir tanem, gel artık bana. Aylardır yıllardır hasretim sana. Bu nazı bırak da beni bekletme. Ah, gel artık gel, bekliyorum, nazlanma. Nazlanma, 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 çok naz aşık usandım. Nazlanma, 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 çok naz aşık usandım. Bu gönül hep seni gelecek diye bekleyip duruyor, gelmedin niye? Büsbütün düşürme beni hicrana. Gel artık gel, bekliyorum, nazlanma. Nazlanma, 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 çok naz aşık usandırım. Zülüf kısa yüz örtmez, sevda başımdan gitmez. Zülüf kısa yüz örtmez, sevda başımdan gitmez. İsterem seni alam, fakirem gücüm yetmez. İsterem seni alam, fakirem gücüm yetmez. Seni sevdim güzelim, sana yandım güzelim. Dün gece hep rüyamda seni gördüm güzelim.
Yol uzun gurbet acı, unut sevme güzelim. Urfa'nın mermer taşı, çatıktır yarın kaşı. Urfa'nın mermer taşı, çatıktır yarın kaşı. Ben senden ayrılalı, ağrı yüreğim başı. Ben senden ayrılalı, ağrı yüreğim başı. Seni sevdim güzelim, sana yandım güzelim. Dün gece hep rüyamda seni gördüm güzelim. Yol uzun gurbet acı, unut sevme güzelim.
Az önce okuduğumuz Abdullah Balak'ın mıydı? Az önce okuduğumuz türkü Abdullah Balak hocamızın, Allah gani gani rahmet eylesin. Sarardı, soldu gülüşen, bir de mi hazan kaldı? Halil alu perişan bülbüle figan kaldı. Ben bir sevdazedeyim, nalanım, nalanım acı bana.
Gittin de hayalımda bir kaşı keman kaldı. Allah'ım. Vuslatınla tutuşan dil viran hanem. Yar ey. Ah, senin hayalın içire gonca handan kaldı. İbrahim'i yapamam. Ah, ah, ah. Apansız coşu huruş geldi bağı bahçeme.
Çamlıca'nın taşları, sallanır ağaçları. Çamlıca'nın taşları, sallanır ağaçları. Kara kız beni seviyor, vermiyor kardeşleri. Kara kız beni seviyor, vermiyor kardeşleri. Kara kız, kara kız, kandırdıysan beni. O ceylan bakışlarıyla yaktı Yandırdı beni. O kara gözlerin ile yandın yandırdın beni. Soğuk suyu akıyor, baktım gibi bulanık. Soğuk suyu akıyor, baktım gibi bulanık. Kara kızımdan ayrıldım, ciğerim bağrım yanık. Kara kızımdan ayrıldım, yüreğim bağrım yanık. Kara kız, kara kız, kandırdı sen beni. O ceylan bakışlarıyla yaktı yandırdı beni. O kara gözlerin ile yaktın yandırdın beni.
Çok teşekkür ederim. Veysel Hocam, Gılgamış Destanı ile ilgili geçmişte Urfa müziği hakkında duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İnşallah ilerleyen programlarımızda İbrahim Bey katılır. O anekdotu onun ağzından dinleriz.
İnşallah. İnşallah.
İkinci bir anekdot hemen yanı başımızda, Halepli Bahçe'deyiz şu anda. iki yüz üç yüz metre ötemizde Urfa Mozaik Müzesi var.
Evet.
Urfa Mozaik Müzesi'ne giderken Urfa Yavuz. Cuma Bey diyor ki o Urfalı ismidir. Orada da yine aynen Gılgamış Destanı'ndaki gibi e, lir, lir çalan bir tanrıça ya da bir müzisyen, bayan bir müzisyen ve onun etrafında bütün mahlukat, yırtıcı kuşlar, aslanlar, kaplanlar, bülbüller, ceylanlar, yani bütün mahluk, mahlukat müziğin etrafına toparlanmış.
Aslanlar, kurtlar, evet.
Orada bir dinginliği, bir barışı, bir güzelliği yaşıyorlar. E, müziğin kuvvetini, müziğin kudretini resmeden bunlar destanımızda olsa, Mozaik Müzesi'nde olsa biri dört beş bin yıl öncesinden, öbürü iki bin, iki bin yıl öncesinden nakşetmişler. E, daha yakınımızda e, İslam alimleri de, ki onlardan en büyük e, İslam, en büyük İslam alimlerinden bir tanesi müzik alanında Farabi'dir. E, Farabi kimdir? E, ve çok güzel bir hikayesi var Farabi'nin. Onun ünüyle ilgili, şöhretiyle ilgili çok güzel bir hikayesi var. Müsaade ederseniz o kısayı da, o hikayeyi de Cuma Başkanım'dan dinle, dinletelim istiyorum.
Allah, dinlemek istersin. Evet. Evet.
Cuma Başkanım, Farabi'nin o bize anlattığınız o güzel anekdotunu bizim seyircilerimize, meclisimizde paylaşır mısınız?
Farabi ikinci öğretmen diye anılıyor. Yani dünya kültür tarihinde, felsefe tarihinde ikinci öğretmen. Öyle bir özelliği var ve müzik konusunda Farabi bir deha ve yaptığı müzik aletleri var, icat ettiği müzik aletleri var böyle kanun gibi. Yine müziğin, yani müzik bir sestir esas. Ses. Sesin kulağında ses sanatçısı, müzisyen, mesela şarkı söyleyen, türkü söyleyen müzisyen kardeşlerimize yani ses sanatçısı diyor. Ses sanatını yapıyor. Sesi üretiyor. Sesi yaratıyor. Demişler ki böyle bir müzisyen var. Çaldığı namelerle insanları isterse ağlatıyor, isterse güldürüyor, isterse uyutuyor diye hayret etmiş insanlar tabii. Birçoğu inanamamış ve bir gün böyle bir kalabalık bir beldede toplanmışlar çeşitli çevrelerden, e, gerek aşair gerek erkan toplanmışlar ve bir münasebetle Farabi davet edilmiş. Gelmiş ve evet habersiz gelmiş.
Habersiz gelmiş değil mi? Habersiz gelmiş.
Kim bu adam diyenler olmuş. Almış eline kanunu. Bir nağme yapmış. Hepsini güldürmüş. Sonra bir nağme yapmış. Hepsini ağlatmış. Sonra bir nağme yapmış Farabi. Hepsini uyutmuş. Bütün millet uyumuş. Ve öyle onları uyurken bırakmış gitmiş.
Geldim diyor, ağlattım, güldürdüm, oynattım, şimdi uyuttum, şimdi ben gidiyorum diye bir ufak bir not bırakıyor. O saraydan, o meclisten ayrılıyor.
Gel, gel, gel Urfa'ya gidelim, gel çiğ köfte yiyelim. Urfa sıra gecesinde tenekeci Mahmud Usta'yı dinleyelim yar bu gece. Şarkı, türkü, gazeller dinleyelim.
Şarkı türkü hoyratlar dinleyelim. Gel Urfa'ya gidelim, gel çiğ köfte yiyelim. Urfa sıra gecesinde kardeş oy, Mukim Tahir'i dinleyelim yar bu gece. Şarkı türkü hoyratlar dinleyelim. Şarkı türkü gazeller dinleyelim. Coşalım kanunda Fazlı Usta'yla. Coşalım gazelde Halil Hafız Usta'yla. Kapıyı çalan kimdir? Gelen bülbül kimdir? Bedih Usta vur cümbüşün teline. Ahmet abi kasveti dindir yar bu gece. Kapı çalını gelen kadayıfçıdır. Kapı çalını gelen kadayıfçıdır. Şefik Çiçek Cezayir tuttu, sazlar coştu ha coştu. Şefik Çiçek Cezayir tuttu, sazlar coştu ha coştu. Gönül önce yaralı bir kuştu, dertlerimiz bir bir savuştu. Güller dertli bülbülle barıştı. Dinledikçe kardeş Urfa divanı, dinledikçe kardeş Urfa divanı.